Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Alman YouTuber Lukas var. Gerçekten çok müthiş bir video çekmeye karar verdik. otuz bin taş harcayacağız videoda. on beş bin Lukas, on beş bin ben harcayacağız. Şu anda zaten hesabı görüyorsunuz. on beş bin elmas bende var. on beş bin elmas da Lukas'ın hesabında var. Lukas merhaba.
Merhaba Laz.
<laughs> Nasılsın? <laughs> Çok tam bilmiyorum. Mo da yanımızda şu anda. Evet. Lukas da Almanya'nın en büyük YouTuber'larından biri. Güzel bir etkinlik yapalım falan filan. Bu etkinlik kapsamında arkadaşlar ben markete Lukas yazıyorum. Siz de arkadaşlar istediğiniz partnere desteğinizi verebilirsiniz. Ben bu videoluk Lukas'a desteğimi veriyorum şu anda. Zaten elmasların da maliyeti Lukas'tan çıktı. Teşekkür ederim Lukas.
Rica ederim.
Lukas.
Nein, e, mit C. Ri- rica. Rica ederim. Rica ederim.
Rica ederim.
<laughs> Çok iyi ya. Mo nasılsın?
Ben iyiyim Ali abi, merhaba.
Merhaba. Mo da bizim tercümanımız olacak. Dilerseniz bu video bitmez. Biz direkt başlayalım. Siz de bu arada like'ınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten like'ınızla destek vermeniz çok önemli. Lukas, let's start.
Okay, okay.
Okey, okey. Evet. Şimdi ben burada ücretsizlerle beraber başlayacağım ilk olarak. Ee, üç yazdı ve Barley. Lukas. Barley.
Oh, okay.
Okey.
Uh, oh, ähm, El Primo.
Aa, El Primo. Ee, efsanevi çıkarsa iki puan oluyor.
Gini Savsaschi.
Söyler misin Mo?
Äh, Lukas, äh, bei dem Battle, wenn, wenn du einen legendären ziehst, ist zwei Punkte. Alles andere ist ein Punkt. Ja?
Ah, okay, ja. Ich, äh,
Aa, bir tane daha çıktı. Rosa. Rosa Lukas.
oh. Ah, Barley, Barley.
Aha. Barley. iki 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 iki. Devam edelim ben.
Oh.
Aha. Jackie.
Oh, äh, Jackie, Jackie.
Okey. üç iki öne geçti Lukas. Ee, Rico. üç üç. üç üç. üç üç.
Ah, okay, yes.
Oy. <laughs>
Three, three.
Ja, Lukas, du kannst einfach aufmachen. Ona dedim ki aç aç bekleme dedim.
Okay, ich mache einfach auf, ne?
Evet evet aç aç. Aç. Olabildiğince hızlı açsın ya. Bu bitmez bunlar Lukas. Pa- Biraz
So schnell wie möglich aufmachen.
Okay.
parmakların yorulacak ama Lukas ne yapalım, yapacak şey.
Oh, Daryl.
Daryl beş dört. Okey. Devam ediyoruz abi. Bu arada gerçekten hayatımda ilk defa bu kadar <laughs> elmas harcıyorum cidden. Aha. Carl beş beş.
Oh, Kalan, äh, six. I.
Altı yazmış.
altı e, Rosa.
Oh, äh, Rosa.
altı evet altı. altı. Aha ben bana da geldi Penny bu arada. Aha bana iki karakter birden mi geldi bu kutudan? Aynen. altı altı.
<laughs>
Şu anda altı altı. Devam abi.
Kalan, six.
Aha. Ona yine geldi şu anda.
Oh, Poco.
Bana da geldi. Poco. Bana da El Primo. yedi yedi. Berabere.
Okay.
Berabere nasıl deniyor Mo?
Berabere e, Almancası e, e, aklıma gelmiyor şu an.
<laughs> Bilmiyorum ya. Tabi Almanlar berabere kalmıyor.
<laughs>
Full galibiyet gidiyorlar tabi. Siz alıştınız.
Kalan, äh, six.
<laughs> Okey.
I have uh, something.
Evet, gönder.
Oh, Nani.
Oo, Nani. Neydi? sekiz sekiz. Nasıl? sekiz sekiz şu anda.
Oh.
Evet.
Abi bir tane daha. Lukas ne yapıyorsun? Ne kadar şanslısın. Bas.
Mach auf, Lukas, mach auf, mach auf. Immer schön aufmachen.
Aha Rico.
Oh, äh, Rico.
Çok şanslı ya.
Okay.
Bildiğin bayağı şanslı. Aha.
Okay.
Ah, Penny, Penny.
Aa. on nine. E, Poco. Poco Penny. on nine.
Okay, okay.
ona dokuz oldu şu anda.
Ja.
Ben bayağı hızlı açmaya çalışıyorum ama Lukas'tan hızlı açamıyorum şu anda ya. Lukas açmaya alıştı böyle. <laughs> Evet bana geliyor. Geliyor ve Jackie. Ten ten.
Oh, äh, oh!
Aa, ooo!
Drei. <laughs>
Oo süper. üç yazdı arkadaşlar.
Drei Kavgachi.
Okey.
Üç Kavgachi.
üç karakter kavgacı. <laughs>
Äh, äh.
Äh, üç Charakter.
Karakter okey. Tıkla bakalım.
Okay. Oh. Oh.
Tamam.
Karl.
on bir, e, on bir.
Karl. Oh. Oh, Gale.
Oo.
Okay, oha.
Oh.
Okey.
Oh.
Oha.
Abi bu ya bu ka bu ne ya?
Ah.
Şaka mı?
Drei, äh, ne, üç Kavgachi.
Evet üç kavgacı.
Äh, Charakter.
Karakter. Ya
<laughs>
Oha.
güldürüyor bu çocuk beni ya. Şu anda üç farklı öne geçti. on üçe on gidiyoruz şu anda. üç kavgacı. <laughs> Aa bana altı yazdı, altı yazdı. Ne geldi? Oo!
Ne geldi? Ali abi ne geldi?
Leon!
Was hat er? Was hat er?
Oha, er hat Leon gezogen.
Leon! Le- Legendary, okey.
Oh!
Leon.
Oha.
Oh!
iki puan, iki puan. Lucas.
Und
two points. iki puan.
Ja, ja, yes.
Ya on üç on iki oldu. Leon çıktı. Çok iyi. altı yazdı yine. Ne çıkıyor? Oo! Lucas. Lu. on üç on üç.
er hat Lou gezogen.
Oh. Ah, okay.
Lu on üç on üç beraber. Aha.
Oh, Max, Max.
Max. Max. Max. on dört oldu. Bir fark var sadece.
Oh.
altı yazdı Lukas'a.
Ne gel? O Bibi.
Oh, Bibi.
on beş oldu ya. Çok hızlı açıyor Lucas. Oha. Aha.
Oh!
Squeak geldi.
Squeak.
Squeak. Kaç etti?
Let's go.
Mo sayıyor musun? on altı mı etti Lucas?
Evet, evet, on altı on dört.
on altı on üç. Abi yenmem lazım ya. Bu na- nasıl bir şey? Cidden çok şanslısın. Evet.
Oh. Oh!
Abi yeter yeter Lucas.
Genie!
Ciğerimi sö- sömürdün.
Äh, äh, Gizemli Savaşçı.
Heh. Savaşçı. <laughs> Güzel bir savaşçı. Okey. on yedi oldu. on yedi ya. Abi bu saatten sonra bana full efsanevi çıkması lazım. Adama daha efsanevi çıkmadı. Bütün gizemlileri çıkarttı ya. Ya yeter Lucas, ne yapıyorsun sen?
Oh, Colette.
Colette.
Yes, yes, Colette.
Kromatik savaşçı. <laughs> Kromatik.
Savaşçı.
<laughs> Abi ya yeter ya, dur önüme.
Oh, Lou, Lou.
Kaç etti bu?
Oha.
on dokuz mu etti? Ne etti bu?
on sekiz etti.
on sekiz mi etti? Karakter lan yeter, dur bir
Evet.
Oh, Mister
Oha.
dakika, bir dur bir dur.
P.
Lucas bir dur.
<laughs>
<laughs> Stop please.
<laughs>
<laughs> Sürekli karakter çıkıyor. Çok korkutucusun Lucas.
Abi bana geliyor. Gönder. E. Şey geldi. Search search. on dört oldum ben.
Oh, okay, Search, ja.
Search search. Okey. Bundan sonra ayağından kalacaksın Lucas.
Okay.
Ya.
Was bedeutet, ich will einen legendären Brawler?
Hayatındaki bütün şansını kullandın diyeceğim.
Oh!
Yine çıkıyor ya. Yeter. yirmi.
Colonel Ruffs.
yirmi.
Okay. Äh, Ben Efsanevi istiyorum.
<laughs>
<chuckles>
Okey, Supercell duydun. Bir tane efsanevi gönderir misin?
Oh. Oh. Ah, Pam, Pam.
Oo, yirmi bir, yirmi bir. yirmi bir. Artık tepki veremiyorum Lucas'a.
Okay.
Ne diyeyim ki yani. Aa, bana da yazdı. Ne geldi? Aa, Pam. Pam Pam. yirmi bir, fifteen, five, fifteen mi oluyor? fifteen mi oluyor mu?
Evet, evet, evet Ali abi.
Okay, yes, yes.
Evet.
fifteen, okey. Aha, search.
Oh, Search, Search.
Okey, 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 okey. Search. E, yirmi iki oldun sen. Geçen videonuzu izledim Y B C ile senin Mo.
Soll ich, soll ich,
E, Y B C boyuna çıkıyor, sana, sana çıkmıyordu.
soll ich langsamer ma äh, machen?
Evet Ali abi.
Evet evet. Bayağı kötüydü senin durumun ya. Üzüldüm sana orada. İzledin mi o yayın tekrarını? Geldi.
Ne geldi Ali abi?
Oo!
Ali abi?
Spike!
Hä?
Oh, er hat Spike. Oha, Spike hat er bekommen.
Two legendary.
Äh?
Two.
Äh?
Ya.
Oha!
Oha ya. Öyle olursun tabii.
Oha.
<chuckles>
Spike. Nice. Çok iyi. Moralim yerine geliyor. Biz efsanevi çıkartırız kardeş. Çerçöple alakamız yok.
O çok Sansli.
Çok şanslı. Yeah. Mo ben kaç kaç oldum? O yirmi iki, ben kaçım? Aha! Geldi geldi. Gale geldi. Gale.
Oh, gel geldi.
Okay, Gale.
Ya ya Lucas böyle yaparlar.
Only Kalan five.
Ne? Ne dedi?
Şey diyor, hep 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 kalan beş yazıyor diyor. Hiç çıkmıyor karakter.
Okey, okey. Bana B çıktı. Fark dörde indi.
Okay.
Yaklaşıyorum. Ben de şanslıyım da Türkiye'nin en şanslılarından biri benimdir ha, söyleyeyim Lucas. Biz az mega kutu açmadık. Aa, bir tane daha geldi ya. Colette. Oldu sana on dokuz. on dokuz. üç fark kaldı Lucas.
Okay, Colette. Sag ihm, ich versuche, einen legendären zu ziehen.
Aha, bir tane daha gel. Oo, iki yaz. Oo, süper.
Oh, er hat zwei, zwei, zwei verbleibende Gegenstände.
Colonel Ruffs, Colonel Ruffs yirmi.
Oh, okay.
Ruff, Ra- Ruff hat
I am yirmi. Ee, ve üstüne mister P. mister P.
Oh, Ruff und Mister P hat er gezogen.
Oh.
Okay, yirmi bir.
Oha.
Bas Mortis.
Oh, Mortis.
Mortis.
yirmi üç, yirmi bir. yirmi üç yirmi bir. Şu anda iki fark kaldı sadece.
Okay.
Hadi bakalım Ali. Hadi bakalım Lucas. Bol şans.
Hallo?
Ne oldu?
Hallo diyor.
Hello?
Also, hallo?
Hello?
<laughs> Oh, I uh, have B, B.
Oo. Yine farkı açtı. B, okey okey gördüm. Yaklaşmaya çalışıyorum, yaklaştırmıyor ama iki tane efsanevi çıktı. Yani çok iyi. Kaç? üç bin sekiz yüz taşı kaldı. Çok az taşı kaldı şu anda. Benim kaç taşım kaldı ona da birazdan bakacağım. üç bin sekiz yüz taşa. Oo, arada baya baya fark var. Bende beş bin beş yüz taş var.
Lukas, wenn du willst, warte, er hat noch fünftausendfünfhundert Steine.
Okay.
Ali, Ali abi o senin şimdi seni bekliyor. Sen aç.
Bekliyor mu? Tamam ben açıyorum o zaman, açıyorum, yetişeceğim.
Evet.
Dur. Hadi araya şey üç bin sekiz yüze gelene. Ah çıktı çıktı. Aa Bibi Bibi Bibi. Okey.
Oh, okay, okay, Bibi.
Okey. Kaç oldum ben? yirmi iki mi oldum? yirmi iki. E, Lucas yirmi dört galiba.
yirmi dört. Aynen, aynen doğru.
Aynen yirmi dört yirmi iki. Okey devam.
Okay. Äh, Latz Chok San Sansli.
Yok, Lucas çok şanslı.
<laughs>
<laughs>
Evet. altı yazdı ve Squeak.
Okay,
Squeak. Evet, yirmi, yirmi dört
Squeak hat er gezogen.
Oh, okay.
yirmi üç Squeak. Evet. Başlayabilirsin Lucas.
Kannst weitermachen, Lukas.
Okay.
Weitermachen.
Başlayabilirsin. Hadi.
Okay, ja.
Hadi bakalım abi. Bundan sonra yirmi dört yirmi üç. Fark kapanmak üzere.
Oh!
Aha geliyor mu?
Ja! Oh!
Oo!
Leon.
Hadi be.
Ah,
Aga.
Ali abi Leon çekti.
Aga be.
ah.
Lucas, do you say aga be?
Alave.
Aga be. <laughs> Diye.
Agave.
<laughs> Okey, okey. Leon çıkarttık, aga be dedirtiyoruz.
Okay.
Okey. A altı yazdı. Ne geldi? Aa Edgar galiba. Aynen Edgar.
Ah, okay.
yirmi dört, yirmi dört oldum. Devam. Yetişebilirim ya. Sürekli öndeydi. Yetişebilirim.
Oh!
Ya hadi be.
Sprout.
Aynen aynen gördüm gördüm. yirmi yedi yirmi dört. Bir türlü yetişemiyor. Aa yazdı. O Piper Piper Piper. yirmi beş Piper.
Okay, okay.
Okey. yirmi beş yirmi yedi. Sürekli öndeydi. Video sonu benim önde kapatmam lazım.
Oh.
Aha.
Ah, Edgar.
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 Edgar. Okey.
Ja.
Ee, yirmi sekiz galiba onun. Tamam. üç fark hala. Kapanmıyor. Hemen hemen aynı şansa sahiptik de o bir tık daha fazla şansa sahip ya. Ben de çünkü iki tane efsanevi çıktı. Ona ama bir, bir tık daha. Aha. Abi benim taşım bitti. Ben hızlı açarken taşı bitirdim Lucas. Söylesene onu, bunları ona.
Er hat, er hat keine Steine mehr. Er ist fertig. Lukas da bitti auch şimdi.
Oh, okay, okay, okay.
Aa, Lucas'ınki
Lukas da bitti şimdi.
I have
Allah.
de bitti.
uh two, two, ne, one Mega Kutu.
Birdenbire bitti ya. Okey.
Onu da bitti Allah.
Äh,
Onun da bitti. kırk taşı kaldı değil mi? altmış taşı. Benim kırk.
frag ihn, ob ich.
Hat, ya.
Büyük kutu, büyük kutu.
Oh, oh, oh.
Basıyorum. Çıkmadı abi bana.
Oh!
Aha ondan da çıktı ya. Şansa bak.
Bir yazdı.
Pipe.
Oh, Piper.
Piper çekti.
yirmi kaç etti?
<laughs>
yirmi dokuz. yirmi dokuz yirmi beş.
Evet.
yirmi dokuz yirmi beş. Tebrik ederim Lucas. Tebrik ederim.
Abi dükkanda be- bedava mega yok muydu? Onu atsana.
Ya on, ben onları en, en başta açtım ya. Tebrik ederim Lucas gerçekten.
Ah, danke. Äh, teşekkürler.
<laughs> Eyvallah. Rica ederim.
<chuckles>
Evet arkadaşlar, Lucas'ın e, creator kodu yani destekçi koduyla beraber market alışverişimizi yaptık. E, Lucas'a da çok teşekkür ederim gerçekten katıldığından dolayı.
Davet için teşekkürler.
Evet, davet için teşekkürler, rica ederiz <laughs> Lucas. Eyvallah, çok sağ ol her şey için. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten çok iyi videoydu. Çok eğlendim. E, burada Mo ile olan video var. Gerçekten burada da çok fazla elmas harcamıştık. Çok fazla karakter çıkmıştı. Buna gidebilirsiniz. Yeni karakter Buzz'ın arkadaşlar oynanışı ve kostümü var. Buna da mutlaka tıklayıp izleyebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir videoydu. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.